Herkese merhaba canlar. Ben Nedo. Bu benim YouTube'daki ilk videom. Ee, bu yüzden niyet etmek istiyorum. Çünkü niyet edince normal gündelik hayatta bile daha fokus olduğumu, daha yolda olduğumu gördüm. O yüzden niyet ederek başlamak istiyorum. Ee, bu YouTube kanalını kurmaktaki niyetim kendi gittiğim yolda benimle aynı yolda ilerlemek isteyen insanlarla bulmak, tanışmak, onlarla bir topluluk oluşturmak. Yani bu videoların beğenilip beğenilmemesi, izlenip izlenmemesi de aslında benim için kısa vadede çok önemli değil. Hatta uzun vadede bile. Çünkü bunu bir meslek olarak düşünüyorum. Yani meslek dediğimiz kökü Arapça sülükten geliyor. Yani yol demek. Varacağın menzil, yol, yapmak istediğin, gitmek istediğin yön demek. O yüzden bundan hiç para kazanmasam da aslında bu meslek diyebileceğim bir şey. Böyle kendimi geliştirebildiğim, kendimi daha iyi bir insan haline getirebildiğim bir yol. Bunu da YouTube'da daha kalabalık bir halde yapmaya çalışacağım. Aslında ben bu YouTube kanalını üç dört yıl önce de kurabilirdim. Ama o zaman bazı korkular vardı. İnsan bu kadar kalpten, derinden istediği zaman ya olmazsa ya yapamazsam kalbim çok kırılır diye düşünüyor. Böyle bu kadar candan istedikten sonra olmazsa çok kırılırım diye düşünüyor. Canı acımasın diye erteliyor bu kadar sevdiği, istediği şeyi. Ben de aslında böyle erteledim. dört beş yıl erteledim yani YouTube kanalı açmayı. Ama gördüm ki ben YouTube kanalı açsam da açmasam da zaman geçiyor. Her türlü hayat bitiyor. Her türlü canımı alıyor yani hayat. Her türlü kaybediyorum yani bari sevdiğim şey uğruna kaybedeyim. O yüzden bu dört beş sene açmadım ama meselenin kaybetmek kazanmak olmadığını anladım. Yani en azından o kadar tecrübe kazandım bu YouTube'u açmadığım süre boyunca. Öyle niyetle başladık. Düzenli videolar atmayı düşünüyorum. Yani düzenli videolar atmak istiyorum. Bakalım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.